Milletimize Cenâb-ı Hak gönül ve ruh inşirahı içinde bir Ramazan-ı Şerif tutmak, Ramazan-ı Şerif vazifesi yapmak müyesser eylesin inşallah. Hava çok sisli dumanlı gidiyor. Fakat sis duman bazen atmosferde yağmura dönüşür. Biz olumsuz şeyler beklerken bakarsınız damla damla, her bir damlada da bir meleği müekkel yere rahmetler yağar. Cenâb-ı Hak adeta başımızdan aşağıya eltafını sağar ve başkalarını belki o rahmet deryası içinde boğar. Size de neler neler lütfeder. Onun için meseleyi muhakkaten kapınan, kapanan kapılara vermemek lazım. Bir kapı bendederse bin kapı eyler küşat. Hazreti Allah Efendi müfettihül ebvab'tır. Ya müfettihel ebvab, iftah lena hayrel bab. Bir zebanımız olsun. Ey insanlara her zaman kapılar aralayan Allah'ım, bize hayırlı kapılar, hayır kapıları lütfeyle demek manası. Ya müfettihel ebvab, iftah lena hayrel bab. Böyle mübarek bir ay, ayın son günleri, başka bir ayın da adeta şafak öncesi anları yaşanıyor. Mübarek Ramazan ayının. Bu iki mübarek ayın iktiran mevsiminde yapacağımız dualar nezd-i üluhiyette inşallah kabule karin olur. Başta ülkemiz olmak üzere, kendi memleketimiz olmak üzere Cenâb-ı Hak tutuşturduğum meşaleyi bütün dünyayı aydınlatacak bir meşale haline getirir onun elinde. Sizin arkadaşlarınız zaten bir Hazreti Mevlana felsefesi, o felsefe Hazreti Ruhu Seyyidül Enam'dan iktibas edilmiştir. Bir mum başka mumları tutuşturmakla ışığından hiçbir şey kaybetmez.
Ellerinde mumlar dünyanın dört bir yanına açılan arkadaşlarınız, başkalarının elinde ışıksız olan mumları tutuşturmak suretiyle takatlarının, güçlerinin, hatta tahminlerinin, gayelerinin, hatta hayallerinin üstünde bütün dünyayı aydınlatabilecek esasen bir ışık dönemine ışık tuttular. Olabileceğini gösterdiler. Daha büyük olabilecek şeyler adına olan şeyler en önemli, en inandırıcı referanslar halinde dünyanın dört bir yanına yayıldı. Bugün onu da görüyorsunuz. Tazyikler arttıkça, baskılar arttıkça adeta Cenab-ı Hakk'ın inayeti de farklı bir zeminde adeta patlamalar yapıyor. Feveranlar yapıyor. Bir yerde kaynaklar tıkanırken, tıkanmak istenirken hiç de tıkanmıyor. Bakıyorsun başka yerlerde adeta cennet çeşmeleri gibi, kaynakları gibi fıkır fıkır sular kaynıyor veya fokur fokur sular kaynıyor. Tertemiz ab-ı hayatlar. Dünyaya ab-ı hayatı, ab-ı hayat, içince insan ölmeyeceği su demek, ab-ı hayat. Hızır çeşmesi, Türkçemize öyle de çevrilmiş, Hızır çeşmesi. Dünyaya o Hızır çeşmesini götürüyorsunuz, ulaştırıyorsunuz. Ona vesile olan tazikler bile Cenab-ı Hakk'ın değişik tecelli dalga boyunda rahmetinin ifadesidir. Siz o baskıları görmeseniz, dünyanın çok muhtaç olduğu abı hayata dünya ulaşamazdı. O mum tutuşturmaya ulaşamazdı. Bir mesaj götürüyorsunuz. Dünya başkalarıyla da, bütün dünya insanlığı başkalarıyla da yaşamanın mümkün olduğunu görüyor. Bir huzur dünyasının emarelerini görüyor, okuyor. Olabileceğine şöyle böyle, beyne beyne bir tereddüt ortaya koyuyor. Galiba az dişimizi sıksak olabilecek. Bu da zannediyorum enbiyaların mesajının gölgesinde, insanlık için gölgesinde kaydı çok önemli, gölgesinde yapılması gerekli olan en önemli şey. Bir huzur dünyası, bir selam-ı alem. Herkesin birbirine ve izâ merru billahi merru kirama.
Her tarafta kerimane, civan merdane dolaşmak, olumsuz şeyler yapanlara karşı bile selam deyip onlara esenlik çakmak, öyle bir dünya. Dünyanın böyle bir atmosfere, böyle bir oluşuma ihtiyacı var. Kim bilir belki de bugün muvakkaten lokal olarak bir yerdeki tazyikler döl yatağında belki de bu mübarek oluşumları oluşturuyor, besliyordu. Kuluçkanın böyle hep yumurtalar üstünde inleyip durması, bütün o yumurtaların her bir yerlerinden birer canlının çıkması içindi. Bu çıkacaksa bence değer o kadar inlemeye, o kadar ötüşmeye değer bence, o kadar ızdıraba, o kadar inlemeye değer. Bu türlü şeylerin arefesinde olabileceğimiz ümidini yaşamalı, bu ümidi korumalı. Allah dilerse yapar. Kün fekan onun varlığı var etme tezgahıdır. Kün deyince her şey oluverir. Sofiler kün fekan tezgahı, kün fekan fabrikası tabirini kullanmışlar. Hazreti Pir de bu tabiri kullanıyor. Kün fekan. Birisi kün fekan şehrinden gelmişim der. Hak dostlarından. Ol deyiverince her şey oluverir. Şart-ı adi planında sizin o mevzuda ortaya koyacağınız gayret, heyecan, dua, tazarru ve niyaz çok önemlidir. Eğer yapacağı eltaf-ı sübhaniyesini sizin de o kadar o işin içinde katkınız olsun. Dolayısıyla bu cennette size cennet nimetleri şeklinde, rüyet şeklinde, rıdvan şeklinde geriye dönsün diye, işte bu sizin katkınız desin diye, o da size ayrı bir inşirah verir. Kulum, bütün bunlar binde dokuz yüz doksan dokuz virgül dokuz benim fazlım, keremim ve inayetimdedir. Geriye ne kaldıysa ben işte bu kadar fazlı keremi, o geriye kalan şey var ya, ona binaen veriyorum dediği zaman içinizde coşabilecek, köpürebilecek inşirahın sınırlarını varın siz hesap edin. Onun için bütün hayat boyu ızdırap çeksek değer bence. Ama Allah çektirmesin. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahiret haseneten ve qina azaben nar. Allah'ım bize dünyada da ahirette de güzellik, hasene, o güzelliğin türü neyse onu lütfeyle ve bizi azaptan emin kıl.
İkindi ve sabah namazı tesbihatında yaptığımız gibi ecirna minen nar, ecirna minen nar, hallisna minen nar, neccina minen nar ve edkhilnel cennete bi fadlike ve bi keremike ve bi mennike ve bi şefaati seyyidina Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem Muhammedin ve alil athar ve ashabil ahyar dediğimiz gibi Cenâb-ı Hak o korktuğumuz şeyden bizleri emin kılsın, arzu ettiğimiz şeylerle de bizi mes'ud ve müreffeh eylesin. Rüyetiyle taçlandırsın nimetlerini, rıdvanıyla taçlandırsın vereceği nimetleri. Böyle değişik güzel şeylerin arefesinde bulunuyoruz. Ama arefe unutmayın yani. Yine de bir oruç gibi bir sıkıntısı vardır arefenin aynı zamanda. Bayram gibi beraberinde getirdiği bir kısım mali, bedeni külfetler vardır. Abdest alma vardır, gusletme vardır, camiye gitme vardır. Bazen yollar çamur, bataklıkta olabilir esasen orada. Uykusuz kalma vardır. Yani o güzel şeylerin, o eltafın dalga dalga gelmesinden evvel esasen bu türlü bir kısım sıkıntılar da vardır. Huffetil cennetu bil mekarih buyuruyor sahibi şeriat. Cennet mekarihle muhattır. Nefsinize hoş gitmeyen şeylerle kuşatılmıştır. Ve naru bir şehavat diyor. Cehennemse şehavat-ı insaniye, bohemlik, hayvanlık duygularıyla esas kuşatılmıştır. Oraya kapılıp oraya sürüklenmektense bir kısım sıkıntılara katlanarak esasen cennete doğru yürüme, her şeye rağmen cennete doğru. O kadar sıkıntısı da olacak. Bu mübarek şeylerin arefesinde inşallah mübarek şeyler olur. İnşallah şafaklar söker ve söken şafakları günahla, güneşler tulularıyla taçlandırırlar. Ümit ediyoruz Allah. İşte baştan dendiği gibi bir kapı bendederse bin kapı eyler küşat açar demek. Hazreti Allah Efendi müfettihül evvaptır. Bin kapı küşat edecekse bence o bin kapının milletimize esasen insanlık alemine ve hizmetimize açılması için biz de o mevzuda şeyler yapalım. Allahu Ekber kebira, elhamdülillahi kesira, subhanallah bukreten ve asila. La ilahe illallah vahde nasara abdeh, azze cünde, hezemel ahzab vahde la şerike leh. Allahümme la mani lima ateyt ve la mu'tiye lima mena'at ve la radde lima kadeyt ve la mübeddil.
Ve la yenfa'u zel ceddi minkel cedd. Rabbi la uhsi senâen aleyk kema ente esneyte ala nefsik azze caruk ve celle senâuk ve la yuhzemu cunduk ve la yuhlefu va'duk ve la ilahe gayruk. Ve salli ve sellim ve barik ala seyyidina ve senedina ve şefii zunubina ve mevlana Muhammedin ve ala ali ve evladi ve ezvaci ve ashabi ve etbai ve ahfadi ve ala cemii ihvani minen nebiyyin vel murselin ve alel melâiketil mukarrabin ve ala ibadillahi salihin ehli semavati ve ehli aradin rıdvanullahi teala aleyhim ve aleyna ecmaîn. Amin ya mu'in. Allahümme nusreteke ala a'daina. Allahümme ansurna vansur men nasarna ve a'anena ve eyyedena ala a'daina fi kulli enha'il alemin la siyema fi Türkiye. Amin. Elf elf amin. Elf elf amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem.